A T V'li ittirdi, adamın önüne düştüm ya.
Alfa.
<clears throat> Adam arkamızda. Geldiğimiz yerden. Spawn beacon var burada, haberin olsun.
Abi. Oraya da yatmazsın ya.
Önünde var. Arkam vurdu beni.
Vurdum ama başka bir yer vurdu. Burada spawn beacon var abi, haberin olsun. Doğutturuyorlar.
Aa, revive almayı beklemiyordum. Oh. Kaç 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 kaç.
Lan be. Solunda.
Çok geç.
One N T. Ben şimdi açacağım orayı.
Evet. Bravo. Aynen. Aynen. Görünmez duvara kafa attım. Aynen.
Aa! Şuradaki herif K N T ile vurdu.
Orada adam mı var ya?
Evet.
Maalesef.
Yakın altımız abi.
Hayır. Uf. Uf. Tamam tamam.
Yanımızda adam geçti. Arkanda abi adam.
Biliyorum biliyorum. Şu diğer duvarı eksilteyim dedim de olmadı.
Veysel'e baksan. Beni de vurdu. Oo, birinciymiş. yirmi altı kill. Okey.
Önünde adam var. Solda şurada yatıyor.
Ulti atıyorum, gel.
Geçtiler adamlar. Adamlar geçti.
dört kişi aldım, iyi temiz. Ya arkam.
Ay ben de bayağı attım ama.
Aa, beacon gitti.
Arkadan da geliyorlar.
Sağdan gidilebilir gibi diyeceğim de yok. Gidelim bakayım sağa. Ya oğlum durduğum yere bakar mısın oyun? Yani gerçekten mi?
Ay senin ben.
Buraya bomba atacak. Atmayacak mı? Okey.
Makinalar.
Burada. Öldü.
Bizim mekandalar abi.
Hmm.
Bir daha vardı, atladı aşağı bak.
Solda var abi.
Arkam A.
Bu pompalıyı bu oyundan kaldırabilir misiniz ya? Rica ediyorum.
Teşekkürler.
Ha, sadece pompalı mı?
X M iki yüz elli de tabii ki de.
İlk pompalı olsa olur mu?
La ben de diyorum nereye takılıyorum, adamın üstüne çıkmışım.
X M iki yüz elli de.
Ama
Abi üstümüzde adam. Sol üst.
benim iş, silah işte oyunda.
Adam yakın merdivende abi.
Aa! Hoş geldin Faust. Aynen sağda da var. Var da oynamıyor.
Sağ, sağ, sağ.
A F K. Nerede o?
Allah kahretsin seni.
Aa lan tribine. Oo, herkes yerde.
Allah belanı ver.
Herkes yerde.
Pardon gözüm.
Sen bu oyuna bağlandın galiba. Yo. Sizce bağlandı mı? O ne lan? Öl. Oo, herkes öldü. Oo, okey. Revive. Bedava revive. Yine mi öldük lan? Hoş geldin Harun. yedi yirmi dört oynayan. Oynama sebebim belli. Oynama sebebimi ben açıkladım. Aa öldü diye döndüm ya.
Ok fırlattım.
Bunny senin taktiği yapıyor.
Benim taktik ne be?
Arka.
Adam kendi taktiğini bilmiyor hocam.
Ha.
<laughs> Biz nasıl yeneceğiz bunları abicim?
Ha en soldan mı gittin? Ne yaptın?
Hı hı. Bekleyeceğim spam beacon'ı. Önümden geçti. Bekleyeceğim spam beacon'ı.
Ah. Güzel vurdu Veysel. Öldü.
Oy pompalı yine önünde var. Evet. Sağ köşede adam var. Thank you.
Ölür müsün? Ne? Ha, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey yok. Devam. Oo, kapı da açık. Hoş geldin Uğur.
Bak bu.
Bir saniye abi.
Öldüm galiba. Kalamayalım. Ups. dört kill ne lan? Ha, kill attık.
Pencere.
Ey. Ya, ya oraya da orada okun ne işi var ya? Öldüm.
Kankacığım şunu bir vursaydınız.
Ölmedim.
Ben spam beacon atsaydım.
Oh, oh ya. Ben aslında yokum.
Valla beacon'ı bir yere attım ama ben nereye attım bilmiyorum. Smoke içi.
Ya Monster.
Adam sadece smoke içinden sabahtan beri ben ölüyorum.
Algılayamadım.
Ama random sıktı ve ben mi öldüm yoksa ona? Bak tam şu an missile atmam gerekiyordu. Gittim dört kill aldım missile'la. Ben her maç beşten bir şeyler alıyormuşum. O yüzden X P çok artmıyormuş benim. Yok ya, onunla alakası yok. O şu, şu an yirmi dokuz bin olan senin puanın zaten genel puanını harcasan da bir şey değişmiyor. Reis bir daha tutsana beni be. Hadi. Hadi yaparsın.
Geliyorum.
Bilet tut beni bilet. Ya adamın önündeyim, tutmuyor beni ya.
Ya tutmaz. Huyu değil.
Ben kapıdan çıkıyorum, çıkar çıkmaz ölüyor.
<laughs>
Koşma simülatörüne döndü.
Lan mermim bitti ya. Tüh.
Oksimetre buldum bir de şimdi yüz otuz yedi K onda safe hoca attım ama. Çıkarsın çıkarsın.
Yine öldü.
Adım adım yavaş yavaş sakin sakin eğilerek.
Azıcık da burada doğalım.
Umut kay.
Sağ ol canım.
Öldüm.
Alıyordum.
Dehe. Karşıdan biri missile atacak bu arada.
Kaçamadım.
Aa, güzel vurdu.
Abo adamlar arkaya dolanmış bile.
Dolanır.
Doğru. Bu da doğru bilgiydi. Dolanır. Bu kadar kaslı takımı niye dolanır?
Doğru.
Bu beni görmedi mi? Okey, görmemiş. Hayır, hayır, dur. Hayır.
Adamlar o kadar rahat geziyor ki. Rahatsız ettiğim için üzüldüm.
İki kişi alıyorum ölüyorum. İki kişi alıyorum ölüyorum.
Sen çok iyisin, ben ayakta duramıyorum.
Yine kim beacon at bomba?
on, on kaldı. Misiliniz varsa atın.
Yok.
Yok kanka yirmi iki olması lazım. on dokuz daha benim.
Evet. beş kaldı.
Hayır geri veriyoruz. Hayır geri veriyoruz. Hayır. İçeriği beacon atamadığım için oyunu kaybettik şu an. <clears throat>
Ben geliyordum da maalesef.
Demirlerin arasına atayım dedim. Bir anda çat iptal oldu. <laughs> Benim yerime başkası atmış belli ki beacon'ı.
Üzgünüz Bunny seninle yüz yirmi iki kill alamadığımız için.
<chuckles>